Nasıl resim yapıyorsun sen böyle ya? Bu ne ya arkadaş? Bu ne?
Siz beni sevmediğiniz için öyle resim yapıyorum.
Arkadaş sen niye sevmeyelim ya? Kim diyor ya seni sevmiyoruz diye ya?
Ama sürpriz almıyorsunuz.
Ama çok ağlıyorsun. Aldık az önce sana sürprize verdik.
Da,
Söz verdin. Bir daha ağlamayacağım diye söz verdin. Yine ağladın.
dan ama daha önce zıplayan top vardı. Onu almadınız. Luna Park'ta vardı.
Oğlum Luna Park kapandı. Kış geldi ya. Ayıp bu yaptığın çok ayıp ama.
Senin de yaptığın çok ayıp.
Bari şu insanlara ya kapkara hani senin gibi. Yani senin gibi olmuş. Ne bunlar?
Bir <laughs> kala.
Bunlar ne ya? Şu Alihan.
<laughs>
Ondan sonra yok şu daha karaymış. Şu Alihan'a benziyorum bak. Şu da sana benziyor. Şu da kafası kocaymış. O abin mi yoksa? Olabilir mi?
He, abim yaptım.
Hı hı.
Öğretmeni yapmadım. Öğretmeni sevmiyordum ya.
Niye öğretmeni sevmiyor musun sen şimdi?
Öğret, öğretmen arkadaşının üstüne e, mandal asmaya izin vermedi daha önce. Evet.
Ne yapmaya izin vermedi?
Öğretmenin
Arkadaşının üstüne mandal asmana izin vermedi değil mi?
mandal asma. Evet. Böyle bir böyle bir oyun vardı arkadaşının üstüne mandal asma.
Hmm.
Evet.
Niye vermemiş izin?
Hmm, bilmem ki.
Bana bakar mısın? Niye vermemiş oğlum izin?
Daha önce birinin üstüne asmış e, mandal arkadaşının.
Hmm. Hmm.
E, o da asmamış. Çok üzülmüş. Öğretmene söylemiş.
Hmm.
O da astı. Ama bana asıttırmadı öğretmen.
Hmm.
Benim üstüme de bir şey astılar da ama öğretmen bana asmaya izin vermedi.
Tamam o zaman öğretmenine bir soralım. Niye vermemiş, tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
Benim okula baba gelmek yasak değilmiş.
Ben geleyim mi?
Gel.
Ne yapayım? Seni bakayım, tamam mı?
Bak.
Tamam.
Babalar, baba, babalar benim öğretmenimde konuşmak yasak değilmiş.
Değil miymiş?
Heh.
Tamam. Hadi. Aman lütfen artık gülen suratlı mutlu insanlar çizer misin oğlum? Hı?
Çizmeyeceğim.
Neden?
Siz ben, siz beni ağlatıyorsunuz diye e, çizmeyeceğim.
Ulan arkadaş biz seni niye ağlatalım ya? Sen kendin ağlıyorsun. Sen ağlayan çocuksun ya. Sen bakayım ağlayan çocuksun.
Ama ama ben ama ben size bir şey söyleyip dinlemiyorsunuz.
Arkadaş nasıl dinleyeyim ya? Yatağı diyorum bilmem değiştir diyorsun. Yatağı üst üste koy diyorsun. Bak pufu bile bak rahat burada böyle bu haliyle ya. Pufu ne güzel ben diyor yiyeyim diye.
Hani hani pufu?
Orada yatakta yatıyor. Köşede.
Unuttu pufu.
Evet.
Hadi mutlu insanlar çiz de göreyim.
Çizmeyeceğim.
Niye?
Önce başka kağıt vererek çizeyim.
Tamam o zaman al. Oo, buraya da mutsuz insanlar çizmişsin. O zaman al sana benim defteri verelim.
Senin defterini mi çizeceğim?
Evet, evet artık bu defter senin.
Ama siyah kalem istiyorum. Bu, bu e, mavi kalemde mi çizeceğim?
Çiz, mutlu insan çiz de.
Tamam. Mavi kalem güzelmiş.
Hmm. Solak böcük.
Sol elimde tutmak istiyorum ben.
Umman ağlamaktan yüzümde bak buralar e, ağlam, ağlanmış olmuş. Ağlama yolu var buradan gidiyor ağlama yolu. Gözyaşı yolu gidiyor.
Böyle yazayım.
Hmm, bak nasıl mutluymuş bu.
Hı hı.
Ağzı kulaklarına varmış tam.
Hı hı.
Umman bir de el ayak çizer misin lütfen?
Hı.
Ayakkabısı nasıl giyecek bunun ayağı yok.
Ama ben e, ay ayakkabı çizmeyi bilmiyorum bunu.
Bil bil öğren.
Böyle ayakkabı çizmek istiyorum.
Bakayım. Tamam iyi tamam bir de öbürüne çiz.
Eh.
El de çiz, parmak da çiz.
Böyle mi? Böyle parmak oluyor kendi.
Hmm. Bakayım.
Anı, e, anı parmakları şişmiş gibi oldu abinin.
Niye şişmiş ki acaba parmakları?
Kendi böyle yazınıyor parmakları.
Hmm.
Evet. Böyle.
Çiçek gibi de oldu lan.
Ne oldu?
Aman.
Ne? Tamam.
Hadi bay bay. Bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay.